Karnım da pek acıkmış. Ula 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 bu nedir ya? O armutlara bak. Ulan bir iki tane çalsam ne olur? Zaten kimse de yok. Bir şükür ben. Ben iki üç tane alayım da ama göz hakkı diye bir şey var. İçeride kimse yok.
Ne işin var la benim ağacımın üzerinde?
Bu ağacın üzerinde mi?
Yok, başka ağacın üzerinde.
Başka ağaçtan var. Dur bakayım. Aa yokmuş.
Ulan ne işin var?
Ben bülbül kuşuyum.
Bülbül kuşası.
Evet.
Bülbül kuşu. Öt ula bakayım.
Öteyim de gör.
Ulan bülbül kuşu böyle mi öter? Bu daha çok tavuğa benzedi lan.
Ne demiş atalarımız? Bülbül sen acemiliğini de bileceksin, gerçekçiliğini de.
Sen acemi misin?
Acemiyim.
Acemi sen ulan. Madem kuşsan uç ulan.
Uçayım da gör. Atalarımız yanılmamıştır. Ben en iyisi uçayım. Allah ah sakatlandım.
Oh, Ah, ulan demek ki acemi kuşun acemiliği de uçması da acemiymiş, ötmesi de.
Ulan bir daha hırsızlık yapmayacak.
Ah.